Benim güzel meleğim, dünyalar güzelim, o gözlerin var ya beni de bitirdi. İnan bana güzelim, aşığım severim, her bir damlada inan kokunu özlerim. Bir çarşamba sabahı tanıştık seninle, ben beste söylüyordum, bakıyordun sen de. Her sözün sanki bana geliyor bir beste. Senin güzel sesini değişmem kimseye. O gülüşün vardı ya dünyaya bedeldi. Senin sevgin beni de yedi ve bitirdi. Aşığım ulan sana, duysana sesimi. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Bak dün gece yine ben uyuyamadım ki. Açmıştım müziğimizi, dinliyordum yine. Elimde bir sigara, fotoğrafın bir de. Gözlerine muhtacım, ne güzel bakar ve sen benim bir tanemsin, kaptırmam kimseye. Çaresizim bu gece, efkar geldi yine. Sarhoş oldum aşkından, derbederim yine. Kalbimin en orta yerindesin yine. Hayallerimin güzel prensesisin sen. Her bir yanan sigarada sen varsın aklımda. Deliler gibi ulan çok sevdim seni ya. Seni çok sevdim desem inanır mısın ki bana? Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.